Beyaz örtüyle kaplı Nemrut Dağı'na ulaşmak için ekiplerin yer yer altı metreyi bulan kar ile mücadelesi başladı. Karayolları ekipleri bir kepçe, bir greyder, bir rotatif ve bir bıçaklı kamyon ile Nemrut Dağı zirvesine beş kilometre uzaklıkta kar mücadeleye başladı. Tipi nedeniyle yer yer beş altı metreye ulaşan kar kalınlığı ile ekipler mücadele ediyor. Bu yıl çetin geçen kış nedeniyle Nemrut Dağı'nda turizm sezonu geç açılıyor. Her yıl Mart ayının ortasında turistleri ağırlamaya başlayan Nemrut Dağı, bu yıl Nisan ayının ilk günlerinde turistleri ağırlayacak. Yolun beş gün içerisinde açılması planlanıyor. Nemrut Dağı zirvesindeki devasa heykellerin hala kar altında olduğu biliniyor. Kültür ve Turizm Müdür Vekili Ahmet Günaydın, Nemrut Dağı'nın her kış mevsiminde dört beş ay turizme kapandığını belirtti.
Her yıl kış sezonunda özellikle dört ay e, Nemrut Dağı kar nedeniyle kapalı oluyor. E, biz e, hemen havalar düzelir düzelmez Nemrut Dağı'nın yolları açıp turistlerin gelmesini istiyoruz. Nemrut Dağı'nın yolunu açıyoruz. İnşallah yerli ve yabancı turistleri Nemrut Dağı'na bekliyoruz.
Karayolları
Kış bu sene maalesef çok sert geçti. Bundan önce açacaktık yaklaşık bir ay önce. Ancak e, kış ya kar yağışı izin vermedi. Dolayısıyla bugün havalar açılır açılmaz bugün hemen yolları açmaya başladık.
nasıl, kar durumu nasıl?
Kar kalınlığı yaklaşık üç dört metre yer yer. E, ama maalesef gerçekten hava karayollarına teşekkür ediyoruz. İyi çalışma yapıyorlar. İnşallah iki üç gün içerisinde zirveye ulaşırız.
Nemrut Dağı'nı görmeye gelen ancak yol kapalı olduğu için zirveye çıkamayan Fransız turist Hugo Rebki ise Nemrut'a tekrar geleceğini dile getirdi.
Hugo Rebecki, I'm from France and I wanted to visit uh, Nemrut Dağı, the historical site, but because of the snow the road is closed, so I will try another time to visit the historical place.